Evet, bu sorumuz cümlesi uzun olmakla birlikte arkadaşlar sorunun çözümü çok basittir. Un miktarını 100x olarak alacak olursak un hamur yapıldığında ağırlığının %20 arttığını yani 120x olduğunu görüyoruz. Hamurdan sonra da %30 oranında kızartıldığı zaman da %30 oranında azaldığını, 120x'i %30 azaltılıyorsa demek ki %70'i kalacaktır. O da 84x eşittir. Halbuki sorunun ilerleyen şeylerini okuduğumuz zaman biz bunu 100x değil de 100y alsaydık esasında %20 olarak alınan oranın hatalı olduğunu görüyor. Esasında %40 olduğunu fark ediyor. Yani 100y ise %40 oranında hamur yaptığımız zaman artıyorsa 140y, 140y'yi de %30 oranında kızartmada azaldığı için %70'i kalıyor, da 98y'ye inecektir. Şimdi başlangıçta bu şekilde zannedip 84x'lik bir kızartma yapıyor. 84x'lik kızartmanın ağırlığında 840 gram olduğunu fark ediyor. O zaman x değeri 10'dur. X'e 10 verirsek esasında 1000 gram un alıyordur. Yani 100y'nin 1000 olmasını istiyoruz. 100y 1000 ise y değerimiz 10'dur. Peki y'ye 10 verdiğimiz zaman kızartma miktarımız da 98 çarpı 10'dan 980 gram olacaktır. Kızartıldıktan sonra hamurun gramaj olarak miktarı. Kızartılmış hamurun miktarı kaç gramdır? 980 gramdır. Cevap da A şıkkıdır.